Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Tam şu anda. Evet, sizinle ilgili güzel, samimi, gerçek duygularının olduğunu, duygusal bir tarafın, zayıf bir noktasının, zayıf bir karnının olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Duygusal açıdan size boş olmayan biri var gibi gözüküyor. Büyük Arkana Dünya kartı ile beraber özellikle duygu durumunda son zamanlarda pozitif anlamda, güzel anlamda size doğru enerjilerle ya bir değişim ya da daha da büyümesi ve gelişmesi gibi bir süreçten geçiyor olabilir. Daha duygusal baktığı, daha böyle dişil enerjiyle baktığı, kadın ya da erkek olsun. Ama bu biraz kırılganlıkları da getirir bu arada. Yanında alınganlıkları da getirir, unutmayın. Çünkü bir şeye ne kadar değer verirseniz onun yaptığı hareketler vesaire ya da söylediği sözler sizi o kadar daha çok etkiler. Dolayısıyla yoğun bir ya da duygusallığın yoğunlaştığı bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor aklınızdaki kişi. Ve sanki bununla ilgili çok fazlasıyla ketum, bununla ilgili şu anda duygularını göstermekten, söylemekten, dile getirmekten çekinen bir enerjisi var. Ama bu duygular sanki hani bir şeyi baskıladıkça daha çok böyle fışkırmak ister ya, daha da çok sanki büyüyor gibi gözüküyor. Ama bunu böyle bir saklama ihtiyacı hisseden bir duygu durumu var arkadaşlar.
Tam şu an. Bakar mısınız? Gizli sırlar ve daha derine bakmak. Yani bu kişinin daha derinlerine bakarsanız, daha şöyle bir düşünürseniz arkadaşlar aslında belki de görebilirsiniz size karşı ne kadar derin hisleri olduğunu. Fakat bu hisleri şu an için içinde tutuyor gibi gözüküyor. Kayıp bir hazine gibi gizli sırlar diye çevirmişler. Biraz garip bir çeviri olmuş ama bakın burada da gizli aşık var. Şu derinlerde duyguları var sizinle ilgili. Gün geçtikçe gelişen, büyüyen ama sır şeklinde saklanan bir durum. Zihnine ve düşüncelerine bakalım. Zihni sizinle konuşmak, bir şeyleri başarmak için harekete geçmek, atılmak, cesur olmak, öne çıkmak gerektiğini ona söylüyor arkadaşlar. Ve başarıya giden yolun tabii ki öncelikle harekete geçmesinden, yani konuşmazsa, hareket etmezse nereye varacak bu şey? Hiçbir yer bu boyu yol ilerlemez. Zihni bunun farkında ve zihni bir şeyle sizinle başarıya ulaşmak için kafasından böyle bir planlar yapan bir süreçten geçiyor. Şu anda uzak ama uzak mesafeleri kapatması gerektiğini, sizi uzaktan ve gizli bir aşık olarak sevmektense aslında bir şeyler yapması gerektiğini, mesafeleri kapatması gerektiğini, kendisini sizin gözünüzde tanınır ve görünür bir hale getirmek için konuşması gerektiğini zihni bu kişiye söylüyor arkadaşlar. Hani madem onu istiyor musun, git ve al. Bunun için ama konuşman lazım. Bunun için ben buradayım demen lazım. Bunun için onu uzaktan izlememen lazım şeklinde aslında mesafeleri kapatmasını isteyen bir düşüncesi ve bir zihin yapısı var. Evet bakın. Yani bir kere kiminizin geçmişi olabilir ve tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamış, tekrar tekrar aynı şeylerden geçmiş olabilirsiniz ve bunu tekrar denemek isteğiyle ilgili bir zihin yapısı var. Yapması gerektiğine dair, tekrar denemesi gerektiğine dair arkadaşlar. Ama özellikle tırnak içerisinde kendine güvenini ve yeteneklerini toparlayarak, tamam mı? Öne çıkıp bu yetenekleri tabiri caizse bu ilişki için sizin gözünüzde sergilemesi gerektiğini Belki de harekete geçerse mantıklı tarafı şöyle diyor. Neden olmasın ki diyor. Duygusal tarafı belki biraz daha korkak ama böyle bir zihin yapısı var. Peki bütün bu duygu ve düşüncelerle şu an için ne yapıyor? Bu dönem iş, para, eğitim, kariyer hayatında önemli gelişmeler, önemli başlangıçlar olabilir arkadaşlar. Daha çok yeni başlangıçları var bu kişinin şu an için hayatında mutlu olduğu, bir başarıyı kutluyor olabilir. İkinizin dışında bir işe girmiş olabilir. Hayatında önemli bir gelişme olmuş olabilir. İşte ne bileyim okulu okuyorsa eğer önemli bir gelişme olmuş olabilir. Kapılar açılıyor bakın. Yani sanki ödüllendirildiği, yeni başlangıçlar yaptığı, bir takım mükafatlar aldığı, hatta önünde birden fazla kısmetin olduğu, işte atıyorum iş arıyordur, iş bulma sürecinin gerçekleşebildiği, bu tarz sanki ödüller vesaire ve işte güzel enerjiler, güzel başlangıçlar, özellikle tılsımla ilgili konularda iş, para, eğitim, kariyer, hayatını ya da bir düzen vermek, bu tarz konularla ilgili şu an için enerjisini ve hareketlerini buralarda harcıyor gibi gözüküyor. Hani ilişkiyle ilgili duygusal vesaire bir harekette bulunmaktan ziyade. Hatta atıyorum bir iş bulduysa üçüncü kişiler aracılığıyla bulmuş olabilir. Arkadaşlar aracılığıyla vesaire böyle bir süreçten geçiyor. Ama mutlu, kısmetli bir süreçten geçiyor sanki. Sanki kısmetleri kapalıymış ve yeni açılmaya başlamış gibi. Öyle bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Peki size baktığında ne görüyor? Size baktığında koskoca bir imparatoriçe enerjisi görüyor. Güzel, yakışıklı, çekici, potansiyeli yüksek, başarılı, ulaşılması zor, dikkat çekici. Böyle bir enerji görüyor sizde. Onu cezbeden kılıç onlusu, hatta belki de hayatınızın zorlu bir sürecinden sonra bu imparatoriçeye geldiğinizi gözlemliyor olabilir. Ne bileyim, siz de işsizdiniz, iş buldunuz, ayrılmıştınız, kendinizi toparladınız. Hayatınızda başka zorlu bir süreç vardı, kendinizi toparladınız. Ya da her an ayağa kalkabilecek, güçlü, yüksek bir dişil enerji görüyor arkadaşlar.
Ve size gizli bir hayranlığı var, bakın yine çıktı. Size baktıkça hayranlığı artıyor bu kişinin. Ama size baktıkça aynı zamanda sanki bu hayranlığı gizli tutması gerektiğini ona düşündürten, hissettiren ya da gözünü korkutan bir takım sanki enerjiler yayıyorsunuz bu kişiye arkadaşlar. Kimileri içten içe onu beğendiğinizin farkında olsa bile bunu da sizin de belli etmemeye çalıştığınızı düşünenler olabilir. Ama genel itibariyle dediğim gibi sizden öyle bir aura alıyor ki sizi uzaktan böyle bir hayranlıkla bakıyor gibi. Böyle bir durumda bu kişi. Zaten bakın burada da uzak mesafe vardı. Evet bakın. Karmaşık, çözülmesi zor ama eşsiz bir doğaya sahip olduğunuzu düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Ve burada bu karmaşık ve eşsiz doğa karşısında kendini göstermek, öne çıkmaktan açıkçası birazcık korkuyor. Bu duruma birazcık tedbirli yaklaşıyor gibi. Size baktığında çünkü işte dedim yani işte az önce İmparatoriçeyi saydım. Ve bakın burada da karmaşık ve eşsiz doğa diyor. Ne düşündüğünüzü tam olarak bilemiyor olabilir, ne hissettiğinizi bilemiyor olabilir. Sizi tam olarak çözemiyor olabilir, ulaşması zor görüyor olabilir, diğerlerinden farklı görüyor olabilir. O yüzden de kendisini şu an için tam olarak gösterebileceği biri olarak sizi göremiyor. Biraz böyle bir cesaretsizleniyor gibi. Ama bir hayranlık içerisinde. Peki ne istiyor? Bu imparator, imparatoriçe istiyor arkadaşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Yapmak istedikleri çok farklı olabilir. Hayatı şu an için uygulamak istedikleri çok farklı olabilir ama bu imparator, bu imparatoriçe istiyor. Sizi ruh eşi olarak görüyor gibi. Ve bakın sizinle ilgili ulaşmak istediği duaları, dilekleri ve hayalleri var. Ve dediğim gibi tekrar aynı işte bu yıldızı o imparatoriçe olarak da algılayabilirsiniz. Bu imparator bu yıldıza, bu imparatoriçeye ulaşmak istiyor arkadaşlar. Ama bakın yine yıldızlar da nerededir? Ulaşması zor bir konumdadır. Uzaktadır.
Ve bakın uzun vadeli istiyor. Şu vardır. Kimisi evlenmeden uzun vadeli bir ilişki yaşamak ister. Kimisi en basitinden şöyle düşünün. Yarın hemen nikah kıymak istediği illa manasına da gelmez bu. Ki gelebilir de. Önemli olan burada şu. Ciddi bir şeyler yaşamak istiyor bu kişi. Şu anki mevcut duygularına baktığımız zaman. Sanki uzun vadeli tırnak içerisinde sizinle hayalleri var. Yani bu uzun vadeli hayali en basitinden önümüzdeki doğum gününde sizinle bir akşam yemeği yiyebilmek bile olabilir. Yani oradaki sahnede canlandırdığı kişi sizsiniz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir isteği ve hayali var bu kişinin. Bakın sesini aslında size duyurmak istiyor arkadaşlar ve sizinle tırnak içerisinde şarkısını paylaşmak istiyor. Duygularını göstermek istiyor. Sizinle ilgili niyetlerini göstermek istiyor aslında. Ama yine bakın derinlerde tutuyor şu anda. Gizli aşık kartıyla beraber. Ama aslında şu ağzındaki bandı açıp bu şarkıyı sizinle paylaşmak istiyor. Kendini koruma altına da tutmak istiyor bir yandan. Yani hemen tedbiri elden bırakmak istemiyor. Zaten uzaktan ve hayranlıkla izliyor demiştik hatırlarsanız. Kendini korumaya da bir rehberliğe de aynı zamanda ihtiyaç duyuyor sizinle ilgili. Hasat mevsiminin tabiri caizse gelmesini bekliyor olabilir. Kiminiz belki de bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Başlamadan biten ya da biten. Bu mevsimin geçmesini bekliyor olabilir arkadaşlar. Şu an için aranızdaki enerji biraz sanki yaprak dökümü gibi. Ya için bir türlü başlamıyordur ya da şu an için bir ayrılık sürecinden geçiyorsunuzdur. Bakın ama aynı uzun dönem kartı gibi ufukta ikinizi görüyor arkadaşlar. Ufukta birlikte olduğunuz anı sanki düşlüyor gibi. Sanki sizinle ilgili bir gelecek planı ya da hayali var gibi gözüküyor bu kişinin. Bakın bir yaşam nakışı işlemek istiyor sizinle. Bir şeyleri hayata geçirmek, bir şeylere form verebilmek, somutlaştırabilmek, doğurgan olmak, yaratıcı olmak.
Evet bakın, birlikte değişime evet demek, birlikte bir şeylere, bir geleceğe doğru, bir yeni bir maceraya doğru aslında balıklama atlayabilmek, bunu deneyimleyebilmek istiyor. Ama kendini korumaya ihtiyaç duyuyor. Evet ve sizinle ilgili ister dünün anısı olsun, ister baya baya bir geçmişiniz olsun, isterseniz bir bakışmanın anısı olsun, sürekli kafasında da siz var gibi gözüküyorsunuz bu kişinin arkadaşlar. Bir gülüşünüzü hatırlıyor olabilir, güzel bir anınızı sürekli düşünüyor olabilir. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Kendini bir kere koru diyor. Her ihtimale karşı, kalp kırıklıklarına karşı. Cesur ol diyor. Kendinle ilgili bakın. Cesur olmak demek illa bu kişiye doğru adım atmak değildir. Hayatında hani böyle ezik, işte kalbi kırılmaya mahkum ya da bir kalp kırıklığına aşırı tutulmuş ve talihsiz biri görmektense kendini cesur ol diyor. Ne istediğini bilen. Evet bakın. Kalbinin anahtarı elde edilmesi çok kolay biri olma diyor. Anahtarı hemen herkese verme diyor. Eğer vermek istiyorsan kendisini bir şekilde ispatlamasını bekle diyor arkadaşlar. Yani kalbin ispatlayana kadar kilitli ve koruma altında olsun diyor. Evet ve bakın kararlarını, atacağın adımları, dediğim gibi bu kişi geçmişte kalbini kırdıysa zaten, ama hayır yoksa geçmişiniz, gelecekte kalbinin kırılmasını engellemek için atacağın adımları evrenin zekası hazır senin içindeyken bu zeka enerjisiyle birlikte at. Dediğim gibi kalbinin anahtarını kolay kolay bu kişiye ya da başkasına ispatlayana kadar verme, kendine güven diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.